Facebook sayfamıza arkadaşlarımızı toplu şekilde nasıl davet ederiz? Yani normal bir sayfada açıyoruz, eskiden bu iş biraz daha kolaydı. Tutup herkesi böyle tek tek davet et butonuna basarak davet etmek zorundayız şu anda. Tabi bunun kolay bir yolu da var. Ben bunu ne için kullanıyorum genelde? Şu anda Facebook sayfasının normal linki şu. Bu şekilde. Ben çoğunlukla yani başkaları takipçisini artırmak için kullanıyor olabilir de mesela yeni bir kısa ad almak istediğimde, yani profil linki, ben mesela böyle bir link almak istiyorum. Bunun için en az 25 takipçiye ulaşmam lazım. Şu anda 6 takipçisi varmış. Bunu da en hızlı, yeni açtığım bir sayfa olduğu için en hızlı birilerini davet ederek yapabilirim. Bunun için eklenti kullanmam lazım. Şimdi size göstereceğim eklentiyle, yani birkaç tane eklenti var bu iş için de en iyisi size göstereceğim olan eklenti. Bu eklentiyi kurup Facebook sayfalarınıza var olan arkadaşlarınızı çok rahat davet edebilirsiniz. Eklentimizin adı Facebook Invite. Tabi bu Türkçe okunuşuyla söylüyorum size. Invite midir, nasıl okunuyor tam bilemedim. Kuracağımız eklentimiz buradaki şu eklenti. El Madhun, onun yaptığı eklenti. Birçok eklenti var gördüğünüz gibi ama diğerleri biraz sıkıntılı gibi gözüküyor. En temiz olarak ben bunu gördüm. Bunu kuruyoruz. Uzantı ekle dedikten sonra kendisi zaten otomatik aktif olacak. Şu anda kurulum tamamlandı. Şurada gördüğünüz Nike işaretiyle kurulumumuz hazır. Şimdi diğer pencereleri kapatıp davet etme kısmına geliyoruz. Öncelikle arkadaşları davet etme kısmını açmamız lazım. Açtıktan sonra tabi burada bu sayfada eklentimiz görünmedi. Bir defa yenilememiz gerekiyor sayfamızı. Evet, yeniledikten sonra gördüğünüz gibi geldi. Yeni kurduğumuz için bir defa yenilememiz lazım. Şimdi tekrardan arkadaşları davet et kısmına geliyoruz. Davet et kısmında Nike işaretine tıklıyoruz ve tüm arkadaşların davet edilmesini tamamlanmasını bekliyoruz. Yaklaşık 1-1,5 dakika, tabi bu arkadaş sayısına göre değişir. Mesela ben de şu anda 2000'e yakın arkadaş olan bir hesap bu. Yaklaşık 1-1,5 dakika sürecek. Hepsini kendisi otomatik olarak davet ediyor gördüğünüz gibi. Davet ettiklerini de burada göreceksiniz. Bir de nizami bir şekilde davet ettiği için Facebook hani banlanması gibi bir sıkıntılara karşı koruması oluyor. Şimdi bekleyelim bitmesini.
Tabi dediğim gibi yine 1-1,5 dakika sürecek. Davet etme işlemimiz devam ederken yine profilimi, YouTube profilimde diğer var olan sayfalarımı, videolarımı izleyerek Facebook hakkında birçok açıkladığım bilgileri de öğrenebilirsiniz. Eğer bu videoyu da beğeniyorsanız beğen butonuna basın ki ben de daha iyilerini yapmaya gayret edeyim. Ve sonunda davet etme işlemi tamamlandı. Yaklaşık 2000 kişiyi yaklaşık 2 dakikada davet etti. Bu şekilde işlem tamamlandı. Bittikten sonra close butonuna basıyorsunuz. Davet işlemimiz tamamlandı. Eskiden bildiğiniz gibi bu bayağı bir eskiden ama yaklaşık 3-4 yıl önce birine davet gönderdikten sonra kabul etmeyenlere tekrardan davet gönderebiliyordunuz. Tabii bu yöntem artık kalktı. Birini davet ettikten sonra daha davet yollayamıyorsunuz buna. Bu sebeple her sayfa için bir defa kullanmanız tavsiye. Bir diğer tavsiyem de şu. Eğer mesela epey bir sayfanız var ise, mesela ben 10 civarında 11 tane 10 tane sayfa açtım. Şimdi hepsini davet etmem gerekiyor. Yani hepsine o dediğim 25 rakamını ulaştırmam lazım. Zaten sonralarını ben kendim hallediyorum da ama ilk önce profil linkini alabilmek için 25 adet takipçi lazım. Hepsini aynı anda yapmıyorsunuz. Çünkü öbür tarafa yani var olan arkadaşlarınıza aynı anda sizden 3-4 tane davet gelirse sadece bir tanesini onaylarlar. Hatta 3-4 tane görünce lan bu kadar niye davet gönderiyor diye hiçbirini kabul de etmeyebilirler. Tavsiyem 2 ya da 3 gün arayla her sayfanız için, yani birden fazla sayfa için 2 ya da 3 gün arayla bu işlemi yapmanız. Tabi bizi takip etmeyi de ve bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınızı özellikle eksik etmeyin. Her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda bu eklentiyi aramada bulamazsanız ben direkt olarak indirmeniz için videonun altındaki açıklama kısmına Eklentinin direkt link kısmını da ekleyeceğim. Oradan eklentiyi Chrome'a, yani bu Chrome eklentisi aynı zamanda Yandex Browser'da da tabi Chrome destekli altyapısı olduğu için Yandex Browser'da da kullanabilirsiniz. Firefox için böyle bir eklenti yok. Eskiden vardı ama şu anda geliştirilmiyor biliyorsunuz. Piyasa artık Chrome'a ait olduğu için Firefox için çoğu eklenti geliştirilmiyor. Bu yüzden sadece Chrome'da kullanabiliyorsunuz bu davet eklentisini.